AKP'nin kendinden yana bir ülke yaratmasında çok önemli adımlardır. TMMOB bu açıktan böylesi bir dizaynda tek başına bir iş yapamaz. Yani böyle bir şey, böyle bir hayat olmaz. Yani öyle hani ben her koyun kendi bacağından asılır. Ben bütün AKP saldırı.
TMMOB'daki etkin yönetim anlayışı toplantı salonlarında mangalda kül bırakmazken birileri çoktan işe koyulmuştu. İşte onların mücadelesinden küçük bir kesit.
TMMOB'yi savunmak, demokrasiyi savunmaktır. Çünkü TMMOB'yi savunmak, sömürüye karşı olmaktır. Çünkü TMMOB'yi savunmak, emekten, halktan yana olmaktır. AKP bu sefer de kanun hükmünde kararnamelerle saldırıyor. AKP kanun hükmünde kararnamelerle suyumuza, yaşamımıza, yoksul halkın evlerine, kazanılmış haklarımıza ve örgütlülüğümüze saldırıyor. Kanun hükmünde kararnamelere karşı başlattığımız imza kampanyamıza bir imzayla siz de destek olabilirsiniz.
Arkadaşları kocaman yüreklerinden öpüyorum. Ben genellikle yürekleri öpüyorum. Her zaman kazandığımız gibi burada da kazanacağız. Herkese bol bol selamlar.
Yanlarında fiziken olamasak da fiziken bir anlamda da sizler söylüyoruz. Onurlu direnişimizi destekliyoruz. İstanbul'dan selamlar gönderiyoruz.
Mühendisiz mimarız, haklıyız, kazanacağız! Mühendisiz mimarız, haklıyız, kazanacağız!
Şuradan geçeyim.
Mühendisiz mimarız, haklıyız, kazanacağız!